Merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün Deniz'le birlikteyiz. Deniz bize birazcık buradaki deneyimlerinden bahsedecek, sorularımızı yanıtlayacak. Deniz'ciğim öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum.
Bize birazcık kendinden bahsedebilir misin? Hangi okul, hangi bölüm, kaçıncı sınıf öğrencisisin?
Ben Deniz, yirmi bir yaşındayım. Polimi Mimarlık birinci sınıf öğrencisiyim. Bundan önce de Bilkent'te iç mimarlık okudum. Fakat eğitimin yarısında okulumu bırakıp burada başladım.
İtalya'da okumaya nasıl karar verdin ve bu bölümü seçmendeki, bu okulu seçmendeki genel etkenler nelerdi? Kabulünden önce veya başlamadan önce gelip bölümü görme, okulu, kampüsü görme şansın oldu mu?
Öncelikle benim buraya gelişim çok hızlı oldu ve ben bunu hiç planlamadığım için ne Polimi hakkında bir fikrim vardı ne de İtalya ne de Milano. Benim çocukluk arkadaşım Polito'da mimarlık okuyor ve ben yazın ortasındayken şans eseri telefonda konuştuk. Böyle karar verdim, yani neden denemiyorum şansımı dedim ve girdim sınavına, kabul aldım ve bir ay içinde kendimi Milano'da buldum.
Burayı görme şansın olmuş muydu hiç?
Olmamıştı hiç.
Okula başvuru süreci sence nasıldı? Yani senin bölümünün, okulunun süreci sence zor bir süreç mi? Kabul oranları neler? Zor kabuller var mı? Sınavı varsa sınavı zor mu? Sen bu süreçte herhangi bir zorluk hissettin mi?
Ben en başta hiçbir şey bilmeden başladığım için bu sebeple birazcık zorlandım aslında. Başvuru şartları okuldan okula göre değişebildiği için ben hem Polito'ya hem de Polimi'ye başvurdum aynı anda. Hani ikisi için de çok zorlanmadım. Çünkü internet sitesindeki bilgileri çok böyle dikkatli bir şekilde okudum ve dışarıdan Pisa'dan yardım aldığım için çok zorlanmadım. Fakat yani bir sürü kafa karıştırıcı bilgi var internette de, yani etrafta da. Bu sebeple hani birazcık aslında sancılı oldu. Hem bilmeyerek yapmam hem böyle çok hızlı olması sebebiyle. Kabul oranları için de şöyle söyleyebilirim. Ben ranking liste altıncı olmuştum. Fakat benim Ekim'de gelen arkadaşım da oldu. Hani benden böyle çok çok düşük puanlarla giren arkadaşlarım da oldu. Kabul oranı çok düşük değil. Bu sebeple hani böyle sınavı full yapmak zorunda değilsiniz.
Hı hı.
Bu yüzden çok zor bir süreç değil.
Hı hı. Okulunun burs imkanları var mı? Eğer varsa sen bu burs imkanlarından bu sene faydalanabildin mi?
Okulumun burs imkanları var, D S Ö bursu ve ben bundan yararlandım. Fakat şöyle bir şey söylemem gerekirse okuduğum bölümden dolayı çok fazla malzeme almak gerekiyor, çok fazla yatırım yapmak gerekiyor ve burs aslında buradaki yaşamı da kapsadığında yetmiyor.
Peki bu burs kaç taksitle yatıyor? Bursu tutmak için bir sonraki senede bursunun olması için gereken kriter ne? Bunlardan bahsedebilir misin?
Şimdi ilk senede aslında bursu aile gelirine göre veriyorlar. Belli başlı böyle skalaya ayırıyorlar sizi ve ona göre burs veriyorlar. Eğer en üst skaladaysanız tam burs alıyorsunuz ve aşağı düştükçe de burs miktarı azalıyor. Burs iki taksitle yatıyor. Ayrıyetten bursu tutabilmek için de belli başlı bir kredi limiti var okulda. Birinci seneden sonra bursu tutabilmek için belirlenen kredi miktarını sağlamak gerekiyor ve bu yüzden artık aile Göre değil de sizin eğitim başarınıza göre aslında burs veriliyor.
Hı hı. Peki okul ile ilgili düşüncelerine gelirsek, okulunla alakalı ilk izlenimlerin nelerdi? Şu anki düşüncelerin neler? Öğrenci kitlesi olsun, profesörlerin yeterlilikleri olsun. Sen deneyimlerine bakarak ne yorumlar yapabilirsin?
Okulla ilgili düşüncelerime gelirsek, okulla ilgili aslında ilk izlenimim iyi oldu. Çünkü ben okula ilk başladığımda zaten hani birçok şeyi bilerek başlamıştım. Ve şunu fark ettim ki aslında hani verilen eğitim ne kadar detaylı da olsa giriş sınavıyla birlikte aslında birçok şeyin bildiğimizi farz ederek başlanıyor derslere. Bu sebepten dolayı hani ben zorluk çekmedim. Fakat bölümümdeki arkadaşlarım, özellikle Türk arkadaşlarım hani biraz zorlandılar. Fakat ilk dönem zaten bir sürü dersimiz olduğu için ve her derste de aslında belli başlı aynı şeylere değinildiği için bir şekilde eksikler hızlı bir şekilde kapanıyor.
Hı.
Ve profesörler dersleri işlerken aslında birçok İtalyanca terminolojiden bahsediyorlar, mimari terminolojiden ve bunu anlamak zor olabiliyor. Fakat aslında bölümümüzün bir faydası da şu ki her milletten farklı insanların olması. Her ne kadar İtalyanca olmasa da İtalyanların olması sayesinde aslında birçok şeyi daha hızlı öğrenebilip daha hızlı adapte olabiliyoruz.
Hı hı. Peki Milano'ya adapte olmakta zorlandın mı? Buradaki eğitim sistemine adapte olmakta zorlandın mı? Yani bu sistemdeki sınavlar, sınavlara kayıt, tekrar girebilite, kalma, geçme durumu, bunlardan biraz bahsedebilir misin?
Milano'ya adapte olurken zorlandım.
Hı hı.
Çünkü aslında burada yaptığımız tek şey eğitim görmek değil, okumak değil.
Hı hı.
Aslında burada hayatı yaşamayı öğreniyoruz. Birçok şeyi aynı anda idare etmeyi öğreniyoruz. Ev geçindirmek olsun, hem okumak olsun, hem bir yandan sosyal hayatı sürdürmek olsun, hem bir yandan da ekonomik stabiliteyi ayarlamak olsun zorlandım.
Hı hı. Hı hı.
Fakat hepimizin ilk senesi olduğu için ve hani okuldaki arkadaşlarım ve çevremdeki insanlar olsun hepimiz aynı seviyede olduğumuz, aynı durumda olduğumuz için aslında herkes birbirini çok destekledi ve bir şekilde adapte olmayı sağladık. Okul eğitim sistemi de şöyle, aslında Türkiye'den çok farklı bir eğitim sistemi var. Hem kredi sistemi olsun, notlandırma sistemi olsun ve sınav sistemi olsun. Aslında her ders için altı kere sınava girme hakkımız var. Mimarlıkta zaten midterm olmuyor genellikle. Belli başlı dersler için bu değişebiliyor. Aslında çok rahat sınav sistemi.
Bölümün yüzde yüz İngilizce mi? Herhangi bir İtalyanca bilme ya da mezun olmadan İtalyanca sınavı geçme zorunluluğu var mı? Profesörlerinin İngilizcesi sence yeterli bir İngilizce mi?
Bölümüm İngilizce fakat Polimi'den mezun olabilmek için B bir seviye İtalyanca gerekiyor. Ama hani zaten Polimi bu İtalyanca ders desteğini sağladığı için halledebiliyorsunuz. Bölüme gelirsek de bölüm İngilizce fakat profesörler her ne kadar İngilizce konuşsalar da İngilizceleri İtalyan aksanıyla karışık olduğu için anlamak zor oluyor. Ya da ders içinde kullanılan materyallerde İtalyanca terminoloji, mimari kaynakları olduğu için aslında anlamak zor oluyor. Fakat bu hem hani İtalyanca öğrenmeye destek olduğu için aslında bir avantaj olarak da kullanılabilir.
Okulunda kaynaşma etkinlikleri, kulüpler, uluslararası öğrenci etkinlikleri ne sıklıkla yapılıyor ve sen hiç katılabildin mi?
Okulumda kaynaşmak için pek fazla etkinlik yapılmıyor <laughs> doğruyu söylemek gerekirse. Fakat maillerinizi kontrol ettiğiniz zaman düzenli bir şekilde Öğrenci konseylerinin düzenlediği geziler ya da böyle ufak tefek aktiviteler oluyor.
Peki sen yurtta mı kalıyorsun yoksa kendin daire veya oda mı tutmayı tercih ettin? Ve genel olarak bu süreç nasıl geçti senin için?
Çok fazla projelerle uğraşıyoruz ve hani yaptığımız maketleri taşımak çok zor oluyor ya da bazen ulaşım aksayabiliyor Milano'da. Bu yüzden okula yakın bir yerde bir oda tuttum. Gerçekten aslında burada yaşamanın en sancılı kısmı ev bulmak bence. Hani hem bütçe açısından hani çok uçuk fiyatlar olabiliyor. Evler çok kötü durumda olabiliyor. Bu yüzden bu konuda çok dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Fakat yine de bir şekilde alışıyorsunuz belli bir süre sonra. Etrafa hakim oldukça ne yapmak istediğinizi ya da kendinizi tanıyorsunuz. Bu yüzden bu da çözülüyor.
Hı hı. Oturma izni, vize başvurusu gibi bürokratik işlemlerinde herhangi bir sıkıntıyla karşılaştın mı burada?
Vize başvurumda ben şöyle bir problem yaşadım. Okula kabulüm kesinleşmişti. Fakat vize başvurumda randevu bulamadığım için Gaziantep'e gitmek zorunda kaldık. <laughs> Gaziantep'teki İDATA ofisine gittik. Çok yardımcı oldular aslında. Hiçbir problem yaşamadım. Sadece oraya gitmem konusunda bir sorun yoktu. Bir şekilde çözdük ve oturma izni başvurumda da ben bir problem yaşamadım. Hatta oturma iznimi ben bir hafta içinde aldım. Fakat bazen karakollarda şöyle bir problem olabiliyor. Polis memurundan polis memuruna değişebiliyor gerçekten.
Hı hı.
Çünkü ırkçılık gerçekten oluyor. Sizin yabancı olduğunuzu anlayıp buna göre işinizi yokuşa sürebiliyorlar.
Buradaki genel aylık harcamalarını nasıl değerlendirirsin? Sence Türkiye'de mesela İstanbul'da okuyan ya da sen Ankara'da Bilkent'te okuyorken ki bir öğrenciye kıyasla ne kadar farklı?
Aslında çok ciddi bir fiyat farkı var tabii ki. Çünkü burada satın aldığınız her şey euro bazında. Ben şöyle bir şey yapmıştım. Bütün mimarlık malzemelerim zaten elimde olduğu için hepsini Türkiye'den alıp getirdim.
Hı hı.
En büyük önerim bu. Çünkü inanılmaz bir fark oluyor. Ve hayatımızı burada idame ettirdiğimiz için aslında hani harcamalarımız sadece okul bazlı değil. Bir yandan işte market alışverişi olsun, sosyal yaşam olsun. Evet, çok ciddi bir fark oluyor.
Son sorumuza gelirsek, şu ana kadarki deneyimlerine baktığında keşke başvurmadan önce şunu biliyor olsaydım ya da şunu duymuş olsaydım, belki sürecim daha kolay olurdu ya da bunu bilerek gelmek isterdim diyebileceğin herhangi bir öneri, herhangi bir bilgi var mı?
Türkiye'deki mimarlık fakülteleri ile burasını karşılaştırdığımda aslında çok ciddi bir yük farkı olduğunu söyleyebilirim. Ve bu yüzden hani buraya gelecek arkadaşları bu motive edecekse, gerçekten Türkiye'de eğer mimarlık okuyan tanıdığınız varsa asla onların deneyimi gibi bir deneyim olmayacak burada. Çünkü her ne kadar bölüm ağır bir bölüm olsa da jüri haftası stresi ya da hani böyle varını yoğunu böyle o projeye koymak gibi bir mantalite yok.
Hı hı. Çok teşekkürler gelip bizi bilgilendirdiğin için.
Rica ederim.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer ki sorularınız olursa yoruma yazabilirsiniz. Biz elimizden geldiğince cevaplandırmaya çalışırız. Çok teşekkürler, hoşça kalın.
Pisa edu, Pisa, Pisa edu, Pisa edu, Pisa, Pisa edu, Pisa edu, Pisa, Pisa edu, Pisa edu, Pisa, Pisa edu.